Yapmayın ya.
Korkuyorsun aşık olmaktan mı söyle? Aşk seni bulunca hep kaçar mısın
Helal lan.
Bir de oraya yavaş oynayın.
böyle? Gidip konuşsaydın ya orada dururken, iki lafın belini kırıverseydin ya, belki o cesaret edemedi. Ah, bana ah çektirme aşk, ah.
Helal.
Eline düştüm elimle, ah.
Çok iyi ya.
Nasıl güzelsin öyle, ah. Asılı kaldım sende.
Para da yok.
O da orada. Burada.
Ee, sattım. Pardon.
Tabii sıkıntı yok.
Ne vuruluyor?
Ne zaman aşık olsan
Helal lan sana.
Sen varsın diyor oğlum.
Lan oğlum benim gibi büyük babalar kaçırmaz işte böyle, anladın mı?
tuhaflaşıyorsun. Küçük bir çocuktan beter oluyorsun. Ne zaman aşık olsan tuhaflaşıyorsun. Küçük bir çocuktan beter oluyorsun.
Lan amına kodum. Mid var.
Ah, bana ah çektirme aşk, ah.
A oynuyor, öldü biri.
Eline düştüm elimle,
Öldü.
Çöz
ah. Nasıl güzelsin öyle, ah.
Ejder de orada. Ya tüh, Allah kahretsin sana vermeyeceğim Ejder'i.
Asılı kaldım sende, ah. Bana ah çektirme aşk, ah. Eline düştüm elimle,
Şey var orada, Ejder var.
Yarrağı yedi.
ah. Nasıl güzelsin öyle, ah.
O da yarrağı yedi.
Asılı kaldım sende.
Aldık o ya.
Aşk.